Merhaba Yengeç Burçları. Bakalım bu hafta Azize'nin Sırrı açılımı size neler söyleyecek? Evet, şimdi önce bakalım konu, gündem, odaklanılan şey nedir? Evet, kılıç ası. Şimdi tabii ki bir başlangıç, bir fırsat, bir girişim anlatılıyor. Tabii ki as kartlarında, kılıç asında da böyle bir mevzu, fakat burada zaferi istiyorsanız yoğunlaşmanız lazım diyor. Ve de son aşamalara gelindiğinde belki de bir duvara toslamış gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Yani sonucu tam manasıyla görebilmek için ya da problemi çözebilmek için ne yapacağınızı tasarlarken son aşamalarda böyle bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ve burada daha fazla zorlamayın, geri çekilin, düşünün, motive olun diyor. Ve hatta burada zihninizde canlandırmalısınız. Yani orada görün diyor, bunu hayal edin ve aynısını uyguladığınızı göreceksiniz. Yani önce zihinde çözüme kavuşturulacak bu. Ondan sonra da zafer sizin olacak. Bu konunun üzerinde ne varmış ona bakıyoruz. Buradaki konu destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Sizin tavrınıza bağlı olarak değişir. Sabit fikirli olmayın diyor burada. Yani biraz belki de perspektifi geniş tutmak gerekiyor olabilir. Yeniliklere açık olmanız gerektiğini söyler. Yeni kişilere belki de öğrenmeye açık olmalısınız. Yani belki de siz biraz ön yargılı olabilirsiniz. Yani sizin kafanızdaki soru işaretlerine ya da başarıya sizi ulaştırabilmek için size yardımcı olabileceğine ihtimal vermediğiniz kişiler vardır karşınızda. Ama onlar kendilerine inanıyorlar, siz de onlara inanmalısınız diyor. Yani bugünlerde ilgili ilgisiz herkesi hevesli bir öğrenciymiş gibi dinleyin. Çünkü onlar size çok manalı mesajlar verecekler diyor. Aziz kartı. Derinleşme fırsatı üstelik elde edebilirsiniz bu şekilde davranırsanız. İlişkilerle ilgili ise daha derinden bağlarla bağlandığınızı, belki de ilişkinin çok daha manalı hale geldiğini fark edebilirsiniz. Ya da öğrenmek istediğiniz şeyler vardır. Bunlarla ilgili kritik bilgilere de ulaşabilirsiniz diyor ayrıca. Ne hissediyorsunuz bakalım?
Evet, bir uyum, bir ahenk, sevinç, belki de mutluluk hissediyor olabilirsiniz bu konuda. Yani güzel bir fırsat olduğunu belki de bunu fark ediyorsunuz. Ya da sevdiğiniz kişilerle ilgili olabilir, bir grupla ilgili olabilir, aileniz, arkadaşlarınız ya da hepsini kapsayan bir grup olabilir. Ya da birçok kişinin sevdiği, benimsediği tek bir kişi de olabilir. Haricinde tabii burada hayatınızda var olan, keyif aldığınız, sizi heyecanlandıran bazı gelişmelerin belki de paylaşılmasının zamanının geldiğini hissediyor olabilirsiniz. Çok haklısınız da der. Belki de bu bir hayal gibi bir şeyse ve plan gibi bir şeyse de hani farklı bakış açıları bu planınıza çok güzel katkılarda bulunacaklar. Ortaya hayalinizin ötesinde şeyler de çıkabilir der. Ya da tabii burada yine karşılıklıdır bu yaşanacak olan şeyler. Belki de sevdiğiniz bazı kişilerin hayatında yeni gelişmeler vardır. Onlara dahil olmanız gerekiyordur. Bazı teklifler alabilirsiniz. Dolayısıyla bunlara da yine evet deyin, tamam deyin. Yani sonuç olarak burada uzun uzun düşünmeniz gerektirecek bir şey de yok diyor. Yaklaşmakta olan konu nedir acaba, ona bakalım. Güçlenen etki diyelim. Şimdi kılıç onlusunu görüyoruz. Şimdi burada bir sona gelinmiş olduğunu fark edebilirsiniz. Bir konuda artık düşe kalka ilerlenen bir konuyla ilgili olarak ve hatta sizin beklediğiniz bir son bu. Olmuyorsa olmuyor noktasına gelindi. Ve beklediğiniz için de hani çok da fazla aslında hırpalanmazsınız yani bu sona gelindiğini gördüğünüzde. Ama yine de tabii bir süreliğine hiçbir şey yapmayın der burada. Bekleyin yani yine de ne kadar hasar aldınız acaba, bunu bir yoklayın. Üstelik yani biraz plan yapmaya da ihtiyacınız var ve mantıklı olarak değerlendirme yapmaya da ihtiyacınız var. Her ne kadar bunu bekliyor da olsanız siz bir öz eleştiri yapmalısınız belki de bu hareketsiz kaldığınız süre içerisinde geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de yine sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Daha sonraki günler için bu değerlendirme faydalı olabilir ve burada siz mantıklı olduğunuz sürece bu konudan devam da edebilirsiniz. Yani aslında bu bir son kartı değil. Yani tamam bu şekilde ilerlenmiyor kartı aslında. Yani tamamen bir son değil. Başka bir şekil vermek gerekiyor olabilir ya da daha mantıklı bir şekilde kendimizi güvene alarak, belki de kendimizi korumaya alarak belki de adım atmamız gerekiyor. Daha temkinli adımlar atmamız gerekiyor belki de. O yüzden devam etmek istiyorsanız mantıklı olduğunuz sürece edebilirsiniz. Ama devam etmek istemezseniz de bu konuda kimse size bir şey söyleyemez de diyor. Peki uzaklaşmakta olan konu nedir acaba ya da etki?
Kupa dokuzlusunu görüyoruz. Evet, mutluluğun, memnuniyetin kartı. Şimdi burada belki de geçmişte tam da istediğiniz şeyler planladığınız gibi sizin kontrolünüz dahilinde olmuş olabilir. Ve bu size büyük bir tatmin duygusu yaşatmıştır yani. Tabii belki de çok sevdiğiniz kişilerle bir araya gelmişsinizdir. Onlarla güzel vakit geçirmişsinizdir. Dolayısıyla o da sizde böyle bir mutluluk, memnuniyet hissi yaratmış olabilir. Sizi ne kadar sevdiklerini fark etmişsinizdir belki de. Bu da yine size iyi gelmiş olabilir. Tabii burada kupa dokuzlusunda bu konularla ilgili olarak bazı pürüzler yaşanabilir ya da tam olarak sizin istediğiniz şeyler olmamış olabilir. Yani siz belki de titiz, düzenli, her şey sizin planladığınız gibi kontrolünüzün dahilinde olmasını istiyordunuz belki de ama bazı sürpriz gelişmeler olmuş olabilir orada. Anlayışlı olmamız gerektiğini söyler. Yani kontrollü oluyorsunuz tamam ama bunu biraz abartıyor olabilirsiniz der mesela. Yani abartıyor musunuz ya da mesela onu bir düşünüp değerlendirmek lazım ve sezginizi takip edin diyor. Yani bu tür konularda eğer bir pürüz yaşıyorsanız orada hemen savunmaya geçmeden, hemen reddetmek yolunu seçmeden eğer sezginizi takip ederek devam etmeyi seçerseniz buradaki mutluluk, memnuniyet hissinin katlanarak size geri döneceğini söyler. Yani o yüzden burada biraz daha sakin ve de empatiyi kullanarak daha duygusal ve yumuşak tavırlar sergilememizin yine bizim yararımız olacağını söylüyor. Diğer karta bakalım. Planlamadığınız, belki de görmekte zorlandığınız konu nedir? Güneş kartını görüyoruz. Aslında belki de hayatınızda zor bir dönemi geride bırakmış olabilirsiniz ya da zor bir tecrübe geride kalmıştır. Ve bunun farkında olduğunuz için belki de ne badireler atlattım ben diyorsunuz belki de şu zamana kadar. Ondan kaynaklı bunun farkında olarak bir neşelenebilirsiniz. Enerjiniz yükselir ve tabii ki hayatınızın her alanının aydınlanacağı güzel, şanslı bir zaman başlamış da olabilir. Siz bunun farkında değilsinizdir henüz. Dolayısıyla burada tabii ki geleceğe daha cesur gözlerle bakmamız gereken, tazelendiğimiz o çocuk masumiyeti ya da o çocuk cesaretini yeniden kazandığımız bir zamanı işaret ediyor elbette güneş kartı. Ayrıca tabii ki burada bazı kişilerle ya da partnerinizle belki de ya da potansiyel diyelim eğer ilişkiniz yoksa bir samimiyet artışı da olabilir. Aynı zevklere sahipsiniz, aynı düşüncelere sahipsiniz belki de bunu fark ettiğiniz bir tecrübenin neticesinde bir sıcaklık artışı, içimiz ısınır. Yani böyle bir durumda olabilir.
Yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Aziz kartı da burada zaten. Ufkunuzu açacak yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Bunları da çevrenizdeki kişilerle paylaşın. Onları da aydınlatın der ayrıca. Gelelim sonraki karta. Planlarınızda olan ya da görmekte zorlanmayacağınız konuya. Denge kartını görüyoruz. Hiçbir şey abartmamanız gereken bir zamanı işaret eder. Denge kartı duygularınızı, düşüncelerinizi yaşarken de bunları ifade ederken de ısrarcı olmadan, çok inatçı olmadan, ard arda yapmadan bunları yaşamanız gerektiğini söylüyor. Burada yani sonuç olarak yine empatiyi kullanabiliriz. Üstünde de yine kupa dokuzlusu var. Sonuç olarak burada eğer ki bizim dengemizi bozan bazı şeyler varsa yine bazı olumlu duygularımızla da ilgili olabilir. Ya da düşüncelerimiz olumsuzlarla da ilgili olabilir. Yani çok seviyoruzdur, birine çok hayranızdır, çok heyecanlanıyoruzdur mesela. Yani o konuları biraz törpülemek gerekiyor olabilir. Ya da çok kızıyoruzdur bir anda yani. Ama sonuç olarak burada derhal empatiyi kullanacak olursak, karşı tarafın yerine kendimizi koyacak olursak burada o dengelemeyi çok daha kolay yapabileceğimizi söylüyor. Kendimizi kaptırıp gitmeyiz yani bunu yaptığımız takdirde. Daha böyle gözlemci, sabırlı, özenli bir pozisyonda da olursak. Gelelim sonuç kartına. Acaba bu konu nereye gidiyor? Evet, değnek kraliçesi. Şimdi belki de bu konuda size bir kadın yardımcı olacak olabilir. Ateş grubu burçlarından bir kadın. Haricinde tabii burada belirli bir noktada gücünüz var ama henüz kral pozisyonda değilsiniz. Yani burada istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz bazı şeyler olabilir ama bunlar için başkalarını harekete geçirmek için tam da uygun bir zaman değil. Ama bunlarla ilgili buna yakın belki de bazı tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Dahil olun diyor burada. Yani çok da fazla düşünüp değerlendirmeye zamanınız da olmayabilir. İlk etapta sizin ihtiyacınız, isteğiniz değildir ama bazı tekliflerle karşılaşabilirsiniz ya da bazı fırsatlar karşınıza bir anda düşebilir. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmemiz gerektiğini söylüyor değnek kraliçesi. Gelelim son karta. Şimdi burada eğer büyük sır kartlarından biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmış olacak. Bu konuyla ilgili kritik bir bilgi sizinle paylaşılmış olacak. Ama eğer küçük arkanalardan biri çıkmışsa bir sebepten sır sizinle paylaşılmamış olacak. Yorum yapmadan kapatacağım. Evet, kupa onlusu. Küçük sır kartlarından biri. Yani belki de zamanı değil ya da daha yaşanması gereken şeyler ya da sizin çözmeniz gereken şeyler var ya da başka bir sebeple sır sizinle paylaşılmamış oldu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.